Kanka dokuz milim alırım he. Değil mi?
Bıraktım. yüz seksen tane.
Çok
Burayı da sana.
Ya o fişekleri nasıl unuttuk ya? Ulan. Ya hep Memo yüzünden ha.
Tamam, bir tane daha fişek buldum. Sıkıntı yok abi.
Ya benim var oyunda.
Ha. Tamam onu şimdiden at o zaman ya, sonra unutacağız.
Tamam abi.
Arkadaşlar buradayım burada.
Ben bendekini atayım ya, alandayız. Kulenin orada atayım dur.
Fişek mi var sende de?
Evet.
Oo.
Ayıp ediyorsun kardeşim.
Neler oluyor burada ya?
Deminki oyunu sakladık. İşte bu oyunda tekrar geldi.
Ah be, A V M gelecekti bir de ha.
İşte dedim ama sakalım da var halbuki. Dinletemedim.
Ya nasıl?
Şimdi karşılaştılar burada.
Adam sağ tarafa geçiyor beyler,
Bir Team versus. Apollo.
Abi iki dakika bir at bırakırsam Memo'cum A V M.
Lep.
Kanka. Bir iki demeç verdim, dikkat etsene Memo. İki kişi açıktan koşuyor bu arada.
Beyler dikkat.
Elimde arbalet ve shotgun olduğu için.
Çok mu açıksın kanka Memo? Koruyayım mı?
Yo yo, benlik bir durum yok.
Hayır yani istiyorsan Mehmet bir fişek daha atayım kardeşim seni buraya çağırmak.
Olur olur olur.
Ah atıyorum.
Tamam.
<laughs> Kardeş üç tane mi oldu şimdi? Nasıl oldu?
Evet abi ben üçüncü atmadım bu arada.
Oha.
Adamlar, adamlar bana bakıyor.
Memo bayıltıp bitirecekler arkadaşlar.
Yok, yok,
Bayılma yok Memo'da. Memo bayılmıyor bu arada.
O fişeği duydum.
Kimle karşılaşmışlar abi burada?
<laughs>
Hı?
İki fişek bir de yani.
Seviye yelek mi geçtim ben?
Bilmiyorum ki biriyle karşılaşmışlar da.
Birine.
Helal.
Ee,
Fişekleri çözelim geliyor.
Uy, cana bak.
Info versene. Ha gördüm birini.
Kanka şu önünde.
Bir kafaya da düşmedi be.
Lep Python P U B G Mobile yayıncı.
Birini görüyorum aslında da kafayı yiyen o mu acaba?
Olasılığı daha amca.
Ona denerim.
Bayıldı.
Yerimi de bildirmek istemiyorum.
Hmm.
Kanka fişek düştü bu arada.
Apo ben rushlıyorum kardeşim. Allah'a emanet.
Ben de arkandayım. Sensiz bakmam dur abi.
Kanka böyle bir arkalayacağım ben bunları da.
Vega.
Umarım Beni görmemişlerdir.
Vega'ymış.
Aynen.
Seni gördülerse beni de
Süper süper. Onu bayıltman çok iyi oldu bu arada. Takıma öldürmeyeydim.
Herhalde şey. Vega.
Ha?
Koşuyor lan abi.
Kız oyuncu Vega.
Kız oyuncu mu? Ha o bilmiyorum.
Abi üç baygın son bir.
Tamam hepsi öldü.
Öldü mü? Tamam.
Türk mü?
Yo burada biri var. Bu insan değil mi? Ha değilmiş.
Ersin gel Ersin gel Ersin gel Ersin. Arkada
Hepsi bana bakıyor.
Kanka şuradan benim de.
بدنا نجيب vest و helmet بس.
Vega değilmiş lan, V T R. Ha, Lab. Ha. Lab ekibiymiş. Bizim chat sallamış.
عندك قطعت عندك.
Ha sonra Vega ile karşılaşmış. Vega'yı bilmiyorum.
والله جيت لعندك.
اوف
اوه علي ايه طلع هونيك طلع.
اوف
اوه علي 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 وين علي؟
وينو علي؟
ضبي علي ضبي علي
علي بغير
علي ليش ما بعيد عنا؟
Ya bu tür videolar çok uzun değil mi sizce de?
Ha?
آه، هذا اللي على المارك.
مع لابش مع لابش يلا.
اوعى تنزل اوعى تنزل. هزت لك سموك تحت سموك تحت سمك سمك قبل.
سمك.
هذا وسمكها يا حسن. خلينا نرجع الجوا. نزل.
لا
اوه رجع رجع لورا رجع لورا لعند رجع لهون.
شيل طارق
ما بظن تلحقني.
شيل طارق.
Bunlar niye bu kadar saçma oynuyor?
بتلحقوني بتلحقوني. لا عم تشيل
Aynen biraz değişik oynuyorlar ya.
آه علي كفر بس كفر.
Enemies ahead.
على المارك على المارك نزل علي.
يا زلمة يا زلمة هلاك.
Bunlar çok kötüymüş ya.
رجع لورا.
رجع رجع رجع. أربعة
.